Bu geceki gezimizin sonuna geldik ama şunu da göstermeden geçemeyeceğim. Arka tarafta görmüş olduğunuz ışıklı pencerede bir yatırın olduğu söyleniyor. Hem de bilge bir yatır. Hala öyle ki ders çalıştığı rivayet edilir. Buyurun beraber pencereyi tıklatalım.
Dur dur dur. Bir dakika vurma. Bu yatır kim biliyor musunuz? Bizim Kemal yatmaktan yatır oldu. <laughs>
Aç pencereyi. Oo.
Bu yatıra aç pencereyi hu demeden açmıyor. Evet işte yatır. Bizim yatır ara sıra ayağa da kalkabiliyor. Ayaktaki yatır oluyor.
Bilge yatır.
O şu anda bizim ne yaptığımızı bilmiyor çünkü çok manevi bir dünyada. Bize anlam veremiyor. Bak hareketleri falan değişti bak. Bu çocuk evden dışarı çıkmadı. Ama gönlümüz hep onunlaydı. Seni seviyoruz Kemal Yatır.
Seni seviyoruz.